Gençler, ne yaparsınız? Biz yorgunluktan keberiyoruz. Bugün size bir kedi kısırlaştırması neden yapılır, nasıl yapılır onu izleteceğim. Tabii ki ameliyatı izletmeyeceğim. Ameliyat öncesi ve sonrası bir iki ufak tüyomuz olacak. Evrim Hanım, konu mankenimizi alabilir miyiz Çimen Hanım'ı buraya? Çimen Hanım geldi. Çimen Hanım inceden biraz psikopat. Yani bu kutuya girene kadar sahiplerinin canını aldı. Bakalım bize ne yapacak? Değil mi Çimen? Çimencim merhaba. Nasılsın? Gel bakalım. Evrim ablası şu kutuyu bir tutar mısın? Çimen'i çekiştirmeyelim biz. Bakalım Çimen ne yapacak? Deli deliyi görünce tabii genelde çomağını saklıyor ama bir bakalım. Çimen Hanım kaç kilosunuz? Kiloyu çekme Ahmet. Tosun gibiyiz. seksen bir, iki, üç yedi yüz. Önce sakinleştiricimizi yapacağız. Çok sıkma ablası. Evde kutuya girmişsin kardeşim ya. Burada da gıkın çıkmıyor. Gel bakayım sen. Gir içeri. Aferin. Hadi bakalım. Bu sakinleşirken biz bir kedi neden kısırlaştırılmalı biraz ondan bahsedelim. Ee, birkaç sebebi var. Öncelikle bu işin bir sonu yok. Yani tamam kısırlaştırmayalım, ne yapalım? Doğurtturalım. Okey, tamam. Bu sizin tercihiniz. Ama şunu unutmayın ki herkes sizin kadar iyi bakmıyor kedisine. Sokağa atanlar, sokakta araba altında kalanlar, köpek tarafından zarar görenler, en tehlikelisi insan tarafından zarar gördüklerini düşünün. Minicik yavruları düşünün. Doğum sırasında kedinizin doğum yapamadığınız, güç doğuma döndüğünü düşünün. Bir tık daha ileriye gidiyorum. Kedinizi dediniz ki ya arkadaş kedi benim kedim, sana ne? Ben kısırlaştırmıyorum da çiftleştirmiyorum. Sizin tercihiniz. Ama her kızgınlığa girdiği dönemde o yükselen hormonlar gebelikle beraber düşmediğinden dolayı, daha doğrusu hormon yükseliyor düşüyor, yükseliyor düşüyor. Sonu meme tümörü, rahim tümörü, rahim içi iltihaplanmalı olarak e, mutlaka bize geri dönüyor. E, bizim tavsiyemiz aslında beş buçuk altı aylıkken bu işin kesinlikle çözülmesi.
Hem dişi olsun hem erkek olsun. Hani erkekte belki meme tümörü, rahim tümörü söz konusu olmuyor ama o da sağa sola siğittirme dediğimiz çişle beraber spermi fışkırtarak böyle belki görmüşsünüzdür, titreyerek böyle e, kendini silkeleyerek böyle bir sıvı bırakıyorlar. Biz ona siğittirme diyoruz ki bunun içinde hem sperm hem de çiş var dediğim gibi. Aşırı ekşi, lanet bir koku bırakıyor. Bunun anlamı şu: fıstıklar burada bir herif var, haberiniz olsun e, diye bir işaretleme yöntemi. Dişi kedilerde ise normalde dişi kediler mevsimsel poliöstrik, yani bir mevsim içinde birden fazla kızgınlık gösteren hayvanlardı. Şimdi biz onu poliöstrik olarak kabul ediyoruz. Bunun da sebebi şu, e, kedinin kızgınlığa girmesine sebep olan iki neden var. Birincisi güneş ışığı, ikincisi sıcaklık. Hani Mart kedisi deriz ya, bu Mart kedisinin sebebi de odur. Günlerin uzamaya, havanın ısınmaya başladığı dönem olduğundan dolayı ama günümüzde en erken yatan gece birde ikide yatıyor. Sabah zaten dörtte beşte hava aydınlanıyor. Sıcaklık deseniz herkesin evinde soba, doğalgaz, kalorifer, klima neyse artık ondan var. Ve benim size tavsiye, yani söyleyebileceğim şu: artık kedileri mevsimsel poliöstrikten poliöstriğe döndürdük ve her dönem kızgınlığa girebiliyor. Her dönem kızgınlığa girdiğinden dolayı da başınızın etini yiyor. Gece gündüz mi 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 falan bir sürü sesler çıkartıyor. Onlar için de zor ve kısırlaştırmayı hem onların sağlığı açısından hem psikolojisi açısından ve sizin psikolojiniz açısından kesinlikle öneriyorum. beş buçuk altı aylıkken dedik, hiç kızgınlığa girmeden, hiç doğum yapmadan. Bazı arkadaşlar işte ilk doğumunu yapsın da ondan sonra, hayır öyle bir şey yok. Annelik duygusuna tatsın, öyle bir şey de yok. Şöyle düşünün, kırk beş günlükken yavrularını, emzirdiği yavrularını bırakıyor ve onlar ergenliğe girdiği zaman onlarla çiftleşiyor. Dolayısıyla hiçbir şekilde annelik duygusu bir insandaki gibi olmuyor. Size tavsiyem, kedilerinizi eğer damızlık olarak kullanmayacaksanız, ben bunu tercih meselesi, ben veteriner hekim olarak kesinlikle kısırlaştırmanızı öneririm ama tercih sizin, sizin kediniz. Ee, şunu da unutmayın, sahipsiz ve ihtiyacı olan, sizi bekleyen binlerce, milyonlarca kedi var. Bırakın sizinki de e, kısırlaştırılmış olsun. Dünyaya daha fazla eziyet çekebileceği bir ortama e, kedi getirmenin de ona sebep olmanın da çok bir anlamı yok. O yüzden kısırlaştırma özetim bu. Birazdan çimenin anestezisini yaparken yine bahsedeceğiz.
Gençler tekrar merhaba. Anestezimizi de yaptık biz bu arada. Çimen Hanım kendini tamamen bıraktı. Gel bakalım Çimen. Gel bakalım Çimen. Çimen kendini bıraktı. Bir hamur gibi yumuşacık. Tabii biraz daha hala daha tutuyor. Ama yine de fena değil. Okey. Şimdi oğlum şu alkol kırıldı burada var ya, yemin ediyorum kafam güzel oldu ya. Nasıl bir fena kokudur ya. Abi ben hiç alkol de almam değil mi oradan? Şimdi ne yapacağız? Dişi kedi iki yerden yapılabilir. Lateralden veya mediandan. Median dediğimiz karın bölgesi, lateral dediğimiz sol açlık çukurluğu. Yani önceden hep mediandan yapardım ama son zamanlarda lateralden yapıyorum. Daha küçük kesiyle daha hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Onun için ufak bir tıraşlama yapacağız çimene. Operasyon bölgesi olabildiğince tüyden arındırılmalı ki operasyon sahasına tüy çok bulaşmasın. Zaten serviyet falan da sereceğimiz için olabildiğince steril bir şekilde eee, çalışacağız. Olabildiğince değil, steril çalışacağız zaten. Ozon makinemiz de çalıştı gün boyu. Havayı dezenfekte etti. Ee, şimdi hemen bir su hazırlayıp geliyorum. Hop, geldim. Şimdi permatiğimizi de alalım. Burayı sinek kaydı tıraş etmemiz lazım. Sadece makine tıraşı yeterli değil. O yüzden tüyleri biraz geç uzuyor. Biraz da hasta sahiplerimiz ya orası tüysüz kaldı diyor ama birkaç ay içerisinde şey yapıyor, toparlıyor. O yüzden çok telaş etmemek lazım. Şimdi bunu da bir hazırlayalım. Bu arada operasyondan sonra neler oluyor, neler bitiyor? Bizim yaptığımız anestezi disosiyatif anestezi diye geçiyor. Ksilazin ketamin anestezisi ve bu anestezinin sonucunda e, kedi ve köpeklerde şöyle bir durum şekilleniyor. Biraz önce Mert de çekti gösterdi, kedinin gözleri açık. Gözler açık olduğundan dolayı operasyon sonrası gözleri biraz sulandırmak gerekiyor. Yani hasta sahibine genelde masaj öneriyoruz. Bazen krem, gözyaşı, yapay gözyaşları var, refreshler falan. Onları öneriyoruz.
Operasyondan sonra dikkat edilmesi gereken hususların başında ayılma süreci geliyor. Kimi hastalarımız burada ayılmasını istiyor. Biz ayılıyor, ondan sonra teslim ediyoruz. Kimi hastası, hasta sahiplerimiz sorun yok diyor. Onlara baygın bir vaziyette kontrolleri yapıldıktan sonra teslim ediliyor. Aslında evde ayılmasının şöyle bir avantajı oluyor. Kedi anesteziden çıktığında farklı bir ortam olmadığı için çok mızmızlanmıyor. Garip garip hareketler yapmıyor. Kendi bildiği ortamda oluyor. Ha yine ayılırken tabii çiş kaçırma, kaka kaçırma, inleme, titreme olabiliyor. Bunlar gayet normal anestezinin yan etkileri. Ee, o yüzden hasta sahiplerimize de zaten ayılırken de böyle tabiri caizse bir büyük rakı içmiş gibi ayıldığından dolayı sağa sola çarpıp düşebiliyor. O yüzden olabildiğince yerde, hani masa veya koltuk üstü değil, yerde yatar vaziyette e, evde bırakmalarını, bırakmalarını derken yani yanlarında durmalarını rica ediyorum. Ee, gözlerine düzenli olarak on beş yirmi dakikada bir masaj ki tahmini olarak iki üç saat içerisinde zaten yavaş yavaş kalkıyor. Operasyon bölgesini gördüğünüz gibi temizliyorum. Sonrasında e, oranın ameliyat öncesi dezenfeksiyonunu yapacağız. Kedimizi biraz gergin bağlamamız gerekiyor operasyonda. Çünkü ne kadar gergin olursa yaptığımız iş o kadar daha net oluyor. Bir keresinde böyle ayaklarından bağlarken kediyi hasta sahibi şey dedi. Ya dedi hocam bunu bağlıyorsunuz, kedi ayık mı yapıyorsunuz? Ya dedim ne alakası var? Olabildiğince gergin olursa, çünkü insanlar bağlayınca böyle sanki kedi hiç anesteziye almayacakmışız gibi falan düşünüyorlar ki önce anestezi alıp sonra bağlıyoruz. Niye öyle bir düşünceye kapılmıştı veya erken ayılacağını falan mı düşünmüştü bilmiyorum işin açıkçası. Ee, altına genelde ben ameliyattan önce bir hasta altı bezi seriyorum. Hem bu demirin soğukluğundan etkilenmesin, hem daha yumuşak olsun, hem de operasyon sırasında bazen idrar kaçıranlar oluyor. Onu da kediye bulaşmasını engellemek için özellikle tercih ediyorum. Ee, tabii elimiz, kolumuz, her şeyimiz steril. Steril eldivenler kullanıyoruz. Steril malzemelerimiz sterilizatörde, onları alıyoruz ve onları kullanıyoruz. İpimiz e, ve şeyimiz de steril. Hmm, serviyetimiz, gazlı bezimiz, her şeyi steril kullanmak zorundayız. Ama buna rağmen operasyon sonrası yine tavsiyem e, beş günle on gün arasında bir antibiyotik kullanımı oluyor. Genelde o günkü antibiyotiği ben yapıp takip eden altı gün antibiyotik veriyorum ki meslektaşlarım da üç aşağı beş yukarı aynı yolu tercih ediyordur. Ee, antibiyotik kullanımı çok önemli. Dediğim gibi ne kadar steril çalışırsanız çalışın bazen olamayabiliyor. Yani enfekte olabiliyor bölge. O yüzden kullanılmasında fayda görüyorum.
Şimdi hasta altı bezimizi serelim. Sonra kullanacağımız malzemeleri de hazırlayalım. Sonra da biz operasyona girelim. Operasyon sonrası neler yaptığımızı da ufak ufak anlatırız size. Görüşmek üzere. Operasyonu bitirdik. Şimdi bölgenin dezenfeksiyonunu bir yapalım. Zaten ufaklığa da tabii ben her zaman düşük dozu tercih ediyorum. Çünkü elimin altında anestezik, ihtiyaç olursa tekrar yaparım. Ama fazla doz verdiğin zaman çekmek zor. Ya tabii gaz anestezisi falan olayı farklı ama biz katı anestezi kullanıyoruz. Ketamin falan kullanıyoruz. Ee, nerede? Pansuman bölgesini kapatacağımız. İki dikişlik bir alandan yaptık operasyonu ama e, ben üç tane dikiş koydum yine ne olur ne olmaz diye. Şu bacaklarımızı çözelim artık. Şimdi kısırlaştırma dişi kedilerde üç şekilde olabiliyor. Histerektomi, rahimin alınıp yumurtalıkların bırakılması. Ovaryektomi, yumurtalıkların alıp rahimin bırakılması. Biz ovarya histerektomi yaptık. Yani hem rahimi hem yumurtalığı aldık. Mert bir yaklaş abi. Gel. İşte bunu çıkarttık. Burada bir yumurtalığımız, burada bir yumurtalığımız, bu da rahimimiz. Yani artık çimencik steril, nötr. Yani dişilik genital organına sahip olup dişilik organına sahip olmayan bir kedi. Nötr diyebiliriz, steril diyebiliriz. Türkçesi kısır. Artık ne demek isterseniz o şekilde. Biraz önce bahsettiğim var ya, çiş kaçırabilir operasyonda. İşte bu. Çiş kaçırdığından dolayı kasların gevşemesine bağlı olarak üzeri en azından çiş olmadı. Şimdi halk oyunları ekibi gibi bir bandajımızı yapalım. Ya herkes farklı bir şey kullanıyor. Kimisi yakalık takıyor. Kimisi sağ bandaj yapıyor. Kimisi bandajı almıyor, her gün pansuman yapıyor. Evo gel.
Makas içer.
Makas gel gel, burada var gel. Tut. Evrim Hanım son günleri gidip ödevini teslim edip veteriner hekim olacak kendisi de. Sen de aç bir kanal Veteriner Hanım diye. Son zamanlarda gelen en iyi stajyerim. Bırak kliniği git yani. Çok başarılı. Buradan Evrim Hanım'a bir alkış. Şak şak şak. Buraya alkış efekti koy.
Teşekkürler abi.
Bir de çabuk ne zaman açacağız biz ya? Her seferinde aynı kaydı. Gel. Döndür bakalım. Yapıştır.
Böyle en azından uğraşmasın diye. Ama asıl bizim olayımız, alayım külotlu çorabı. Bu hatta ince bile biraz ama olayımız bu. Bunu yapan var mı bilmiyorum ama varsa da bence en kolayı, en rahatı bu. Şimdi bildiğimiz opak kadın külotlu çorabı böyle kesiyoruz. Aynı şey gibi oldu. Derya Baykal gibi. Şimdi kestik. Buradan Evrim Hanım tutuyoruz. Bunun örnekleri de bizim Instagram sayfamızda. Yok da yok. Uydurduk bunu, yapıyoruz işte. Şöyle dört tane delik açıyoruz. Şunu da açalım. İnsanlar YouTube videolarının altına şey yazıyor. Hiç gördün mü Evrim? İzliyorsundur mutlaka. Instagram sayfanızın adı nedir? Bunun sebebinin ne olduğunu biliyor musun?
Hayır.
Mert her seferinde onu eklemeyi unutuyor çünkü. Değil mi Mert'ciğim?
Buradan videoda da isyan gördüğüme göre unutmayacağız yani.
Böyle bildiğimiz çorabı altlı üstlü kestik. Dört tane delik açtık işte ya. Çok karmaşık bir şey değil. Şapkadan tavşan çıkarmadık. Herkesin aklına gelecek bir şey. Kırmadan Mert, kırmadan. Kırmazsak onları belki yine kullanırız hani. Ne röntgen falan çekeriz.
Heyecan.
Heyecan yaptı. Mert için heyecanlı anlar. Evet. Geçir bakayım çocuğum. Geçir kurban olsun amcası. Oy o suratlara. Gel. Normalde hayatta izin vermeyeceğin şeyleri yapalım biz sana. Gel. Evet, böyle kıyafetimizi giydiriyoruz. Buradan da arka bacaklarımızı kecirdik mi? Bir tırnak makası, bir de şey alabilir miyim? Şey, ee, Evrim, kağıt havlu verir misin?
Antibiyotik de ben.
Okey. Şunu şöyle bir koyalım. Antibiyotik. Ver. Antibiyotiğini de yapalım bugünkünü biz. Tamam. Tırnaklarımızı da keselim. Da artık tırnak kesimi göstermeyelim. Yeter, midemiz bulandı tırnak kesimi çekmekten. İçimiz dışımız tırnak kesimi oldu. Evet. Tırnaklarını da kestik. Şimdi e, Elizabeth yakalık kimisi takıyor. Şu çanak anten gibi var ya. Ondan takıyor. Onun avantajı var tabii. Çok kolay. Tak çıkar tak çıkar. İstediğiniz gibi uygulayabiliyorsunuz. Kirlenme şansı yok. Çiş olma şansı yok. Ama kediler acayip çıldırıyorlar onu. Sanki kafası kovaya geçmiş gibi korkuyorlar. O yüzden ben Elizabeth yakalık yerine kısırlaştırma sonrası dişilerde böyle bir yöntem Bulduk demeyeyim, mutlaka yapan vardır da bu yöntem işimize geldi. Gerçekten bildiğimiz külotlu kadın çorabı. Bir bacağı yok artık. Bu bacağı kesiyoruz. Böyle boru gibi alttan üstten dört tane delik açıp giydiriyoruz ki dönüp çimen bandajıyla uğraşmasın, dikişlerini sökmesin diye. Ee, ortalama iki hafta sonra çimenin dikişlerini alacağız. Ee, yara kapanmış olacak. Birkaç önerimiz olacak tabii. Biraz önce size de anlattığım gibi yükseklerde olmasın, hoplamasın, zıplamasın, ilk günler özellikle dikkat etmesi konusunda. Operasyondan sonra ilk bir iki gün ben genelde yaş mama öneriyorum. Çünkü e, rahim ve bağırsaklar iç içe, yan yana. Ne kadar rahim almaya çalışırken bazen e, bağırsağa da dokunabiliyorsunuz. O zaman peristaltiği biraz yavaşlıyor ve kabızlığa sebebiyet veriyor. O yüzden yumuşak gıdalar tüketmesini de öneriyorum. Ee, arkadaşlar operasyonumuz böyle. Kısırlaştırma hakkında neden yapılması gerektiği, nasıl yapıldığı ve operasyon sonrası nasıl bir işlem uygulandığı, sizin nelere dikkat etmeniz gerektiği hakkında kısa bir bilgi verdim. Takıldığınız şeyler olursa sormak istediğiniz, ister Instagram üzerinden, Mert inşallah bu videoda paylaşırsa, ister Instagram üzerinden, ister yorumlar kısmından bana sorabilirsiniz. Bir de abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Veteriner Bey'le kal vallim.